Bakmayın yüzümün güldüğüne. Kızgın çöllerde serabım sen idin. Yüreğime dokunsam ağlar gözlerim. Bakmayın yüzümün güldüğüne. Benim bahtım kara. Kor dağların eteğine açsam bir kendimi. Mor menekşe görsem sümbülü. Kimselere diyemedim şu derdimi. Bakmayın yüzümün güldüğüne. Benim bahtım kara. Allah'ım çok dardayım, tut elimden. Her yanım kırık dökük. Bir köşede paramparça oldum kulların elinde. Bakmayın yüzümün güldüğüne. Benim bahtım kara. Hani Yakup'un gözlerine perde inmişti ya. Hani Yusuf kuyudan Mısır'a gitmişti ya. Hani Züleyha aşkın narına düşmüştü ya. İşte ben de vefasızların elinde can veriyorum ya. Bakmayın yüzümün güldüğüne. Benim bahtım kara. Bu gece yıldızlar yanıp sönmesin. Yüreğimdeki umutlar bir bir yeşersin. Gözlerime, kalbime huzur verenler gelsin. Bakmayın yüzümün güldüğüne. Benim bahtım kara. Benim bahtım kara.